Yunus abi, yerde bir cüzdan buldum, içinde para dolu. İstiyorsan bununla yiyip içip keyfimize bakalım.
Ver bakayım. Ferhat, biz en iyisi bunun sahibini bulup geri verelim.
Ya olur mu öyle şey? Biz en iyisi bunu alıp götürüp yiyip içip keyfimize bakalım.
Olur mu öyle şey Ferhat'cığım? Bak adamın cüzdanıyla numarası burada. Biz en iyisi adamı arayalım, gelip cüzdanını alsın.
Of ya, cüzdanımı da kaybettim. Ben şimdi annemin ilaçlarını nasıl alacağım? Ne? Cüzdanı mı buldunuz? Hemen konum atın, geliyorum. Abi, cüzdanımı siz mi buldunuz?
Al kardeşim.
Allah razı olsun abi. Senin sayende annemin ilaçlarını alabileceğim.
Abi sen o cüzdanı niye ona verdin? Ne güzel paraları yiyecektik.
Bak kardeşim, Allahu Teala ne demiş? Hangi günahla karşıma gelirsen gel ama kul hakkıyla karşıma gelme. Gelirsen seni affetmem.